Günaydın. Herkese yeni bir videodan tekrardan merhabalar. Bugün günlerden çarşamba. <laughs> 22 Eylül çarşamba günündeyiz. Yani bir tık daha yine burnum tıkalı ama öyle çok şükür enerjimle ilgili bir sıkıntım yok. Zaten aldığım şey biliyorsunuz vitamini. Onu gün aşırı kullanacağım bundan böyle. Dün ilk defa bir kullandım. Sonra yarın alacağım. Böyle hava gayet güzel. Magazinimi açtım. Camlarımı açtım. Hava güzel yani şu an. Kızlar gelecek bana. Zeki de gelecekti de o gelemeyeceğim dedi. Babam geldi dedi. O yüzden Meliha ve Büşra gelecek. Böyle ufak tefek atıştırmalıklar koydum. Lokum, kuru kayısı, ceviz, kuru yemiş, hurma. Böyleyiz şu an. Dediğim gibi hava iyi olduğu için de zaten bu pencereyi yukarıdan hiç kapatmıyorum. Kıymamı da çıkardım. Akşama patlıcandan böyle musakka gibi bir şey yapasım var. Meşhur bizim soda ve karadut özlerimiz. Kahvelerimi de buraya hazırlamıştım ama Zekiyeciğim gelemiyor. O yüzden kaldırdım. Böyle bugün de ben de toplanalım dedik. Zaten bayağıdır istiyordum ben de hani bir fırsat olmadı, bir müsaitlik durumlar olmadı. Öyle. Şimdi ben onları bekleyeceğim. Onlar gelir, otururuz. Ufak bir kesit alırım. Otururuz biraz. Sonra da giderler. Gittikten sonra Egemen'i işte 2.30'da alacağım. Geleceğim. Yemek faslı başlayacağım. Şu an onu yiyeceği kadar yemek var. Geldikten sonra o yüzden dert etmiyorum. Akşam yemeği için işte kıymalı patlıcan musakka ve pilav yapacağım. Yanına salata. Yeter, yoğurt. Çorba yapmayacağım. Çorba biz çok sık yapmıyoruz ya. Genelde hep böyle ana yemek menülerinden gidiyorum. Ha tabii arada yapıyorum. Mercimekleri, tarhanadır. Babam şehriye çorbası yapıyor kıymalı falan. Gerçi o da var evet. Kıymalı şehriye çorbası da var evde. <laughs> Yine çorba varmış yani. Öyle. İçeri gideyim, onları bekleyeyim. Tekrardan görüşürüz.
Başlayalım niyetlemeye, o arayındaki şeyi çözmeye çalıştık. Sonra biz kendimize vakit ayırdık yazın da. Biraz da öyle oldu. Şimdi de yazın cefasını çekip, cefa doğru değil mi? Cefasını çekiyoruz. Bakalım inşallah. İnşallah alacağız. Ama yani sanki geliyor. Yani elimden şey gelmiyor. Alacakları
Arkadaşlarım gitti. Güzelce oturduk, sohbet muhabbet ettik. Derken gelirken bir markete uğradık. Şöyle cips aldım.
Olursa.
Hayır hayır yeme şimdi.
Ona bir tane yiyeceğim.
Şöyle bolognese sos aldım.
<laughs> Dedim.
Bundan belki makarna yaparım. Şöyle çorba yapacağım.
Tamam.
İlk defa bayağı yani yıllar sonra hazır çorba yapacağım belki. Analı kızlı. Şöyle yine bir cips almışız. Çubuk krekerimiz var. Şunu aldım arkadaşlar. Somon dilimi. Bunu buzluğa atacağım. Bunu ne kadar aldım? Dondurulmuş. 95 lira. Kaç gram bu acaba? 500 gram. 95 liraydı. Bence gayet uygun gibi geldi bana. Bir tane böyle soda aldım. Hepsini yani bayağı alacaktım soda da. Bunları da taşıyacağım için çok alamadım. Bir de şöyle iki tane çikolata aldım. Öyle ıvır zıvır alışverişi gibi olmuş oldu. Şunu hemen buzluğa atayım. Buraları yerleştireyim. Hemen musakka yapmaya girişiyorum. Yaptıktan sonra görüşürüz.
Afiyet olsun. Her geldiğimizde hediyelerini de eksik etmezsin. Ellerine sağlık kardeşim. Canım benim.
Hanımlar yeni bir yer varmış. Kadın dermatoloji çok meşhurmuş. Adını bilmiyorum ama benim kız ve arkadaşı gitmiş. Nasıl nezih, nasıl temiz bir yermiş. Çok meşhurmuş. Hı. Öyle de bak. Ne zamandır gitmedik. Çocuklar küçüktü en son gittiğimizde. Toplaşıp hep beraber gidelim. Anne biz de gidelim, çok istiyorum. Tamam yavrum gideriz. Öğrenelim yerini de gideriz.
Ellerinize sağlık. Eline sağlık. Afiyet olsun. Beni alelacele buraya çağırdın mı? Kesin bir şey oldu.
Yok, telaşlanacak bir şey yok. Nursema bu akşam kanalla ilgili bir ödül alacak da. Vardır çünkü Haluk Bey pek öyle birisi değildir.
Bence tam olarak öyle birisi. Başkasının eşyasını ondan habersiz almak düpedüz hırsızlık demektir.
Ben ona bir konuşayım.
Çok sevinirim Abdullah Bey. Yani sizi de bu saçma sapan şeye dahil ettiğim için kusura bakmayın ama lütfen espresso makinamı geri vermesini söylerseniz çok sevinirim.
Estağfurullah, ne demek.
Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun.
İnan.
İnan.
İnan. La. He. Eli.
50.
Lale. Al. Al al.
E.
La la. Ela.
Ela.
Al. Ela. Lale. Al. Ela. Ela. Ela.
50.
Elli. Lale al. Al al. Lale. Al. Lale. Lale. Al. Lale. Bunu biliyorum. Ela.
El.
Li.
Hı.
Eli. Lale. Al.
Dur seni baban da çekeyim. <laughs>
Öğrenmiş değilsin.
Evet.
Öğrenmiş iyice.
Hı, devam edelim.
Al al. Ali. Lale.
Ali.
He al.
Hı.
Ali. Lale. Al. Ali. Eta.
El.
La.
50.
Elle.
Bak 50.
Li.
Heh.
Lale al.
Evet.
Al al.
Hı.
Nine.
Hı hı.
Al.
Hı hı.
Nine. Lale.
Ata.
Hı hı.
Al.
Hı hı.
Ata. Lale. Al.
Hı hı.
Ata. Bak gene unutma dedin, unuttum.
Bak E ile başlıyoruz. E, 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 El, Li, Li.
Ela. Ella. Elli. Elli.
50.
Lale. Al.
Hı.
Al al. İnan.
Hı hı. Günaydın. Yeni bir günden tekrardan merhabalar. Duşlar alındı, bakımlar yapıldı, ev toparlandı, çamaşır yıkandı, kurutmaya atıldı. Şu an çalışıyor kurutma. Biz çıktık. Burada bir Alman dönercisi varmış arkadaşlar. Oraya geçiyoruz. Ben kahvaltı etmedim. Dedim ondan canım çekti. Bugün onu yiyeceğim. Saat 11'i 10 geçiyor bu arada. Öyle Egemen gelene kadar oyalanırız. Sonra Anıl onu almaya gider. Sonra da artık akşam evde takılmaca. Aynı devam. Film keyfi falan. Böyle. Bugün böyle geçer. Anılcığım evde olduğu için. Bu arada bugün günlerden 23 Ekim oldu. Perşembe. Gidelim. Hadi gidelim. Ben böyle dürüm istedim arkadaşlar. Yanında patatesimiz de var. Tadına bakacağım şimdi. Çok acıktım ama ya. Kahvaltıma bakar mısınız? <laughs> Benim kahvaltı anlayışı.
Çok güzel. Yeşilliği falan bol.
Alman döneri tadında gerçekten. Değil mi?
Ekmekli daha böyle şey doyurucu.
Ama ekmek çok ağır gelir bana.
Aynen ben bile şey zor yedim yani.
Şunları sıksana oraya. Onu da sık. Onu da sık. Bir acıktım ki. Hı? Hı. Hı. Patates de güzel.
Ne kadar oldu?
İçerisi bol sos falan efsane.
Eve geldik arkadaşlar. Bir iki ufak bir şeyler vardı. Onları aldık. Ve evimize geldik. Ben şimdi önden vitamin de içmem lazım. Vitaminimi bir içeceğim. Şöyle kahvelerimizi, bardaklarımızı koyalım. Sütümü bir yandan kaynatıyorum. Çok az bir su ekleyeceğim. Az bir suyun içine koyacağım İlacımı. Şöyle yeter. Ufak şöyle bir pasta aldım. Onu da bir göstereyim. Kahveyle beraber dedik yeriz. Bu arada döneri ben çok beğendim. Gerçekten çok sevdim yani dönerini. Tabii biraz yamuldu. <laughs> Sütüm burada kaynıyor. Yemeklerim dünden vardı. Hiçbir şey yapmadım o yüzden. Makarna var. Bayağı var yani içinde. Şu da kaldı. Egemen'in sulu köftesi de var. Babam ona sulu köfte yaptı dün. Şöyle bir bardağım var. Ne diyeceğim size? Bu Carrefour'un suyu. Daha önce dedim hatırlamıyorum da çok güzel ya. Çok doğal, çok güzel bir tadı var. Çok tatlı bir tadı var. Ve Sapanca'dan geliyor galiba bu. Aynen bir yerinde Sapanca yazıyordu çünkü. Ben çok seviyorum. Şimdi vitaminimizi koyalım. Gün aşırı içeceğim demiştim ya. Egemen'e ama her gün veriyorum okula gitmeden sabah. Tadı çok güzel. Ben normalde böyle korktum. Tadı kötü olur falan diye. Bu kadar yeter yeter ısındı. Tadı çok güzel. İyice erisin. Bunu içeceğim. Şimdi de iki tane kahvemizi alalım. Dedik eve gidelim ya. Evde takılmaya devam edelim. Film falan açarız. Egemen gelene kadar da oyalanırız. Pastamızı yeriz. Kahvemizi içeriz. Şunları da 39 liraya almıştım ya. Vallahi ben şok. Bir sürü almıştım baksanıza. Çok iyi oldu ama. Biraz içine çikolata sos da koyalım ya. Gerçi pasta var, yok yok koymayalım. Şimdi geldi aklıma. İyice erisin de. Eridi mi ki?
Sıkıntılıydı biliyorsunuz. Ona böyle küçük tarafından koyuyorum. Ben kendime böyle büyük boy yapıyorum. Bardaklarım çok tatlı ya. Şeyden almıştım. Porlandım bunlar. Evet. Anılcığıma bol sütlü. Bana tam kahveli <laughs> vitaminler. Bugünlük benden bu kadar o zaman. Yarın tekrardan kaldığımız yerden devam ederiz.
Hoş geldiniz. Buradaki sizin.
Günaydın herkese. Yeni bir günden. Şimdi Zeki'ye kahveye geçiyoruz. Anıl da evde. Geç çıkacaktı biraz. O yüzden geç çıktım ben de ama çok oturamayacağım gibi. Bir kahve içip <laughs> döneceğim çünkü o da evde olduğu için. Öyle. <laughs> Şimdi gidelim bakalım, kahvemizi içelim. Kahvaltımızı ettik.
Akif babası
Kızlarla öğleden sonra buluşacağız. Beraber plan yaptık. Havada gayet normal yani. O yüzden hep beraber dedik. Herkes bir şeyler hazırlasın. Ben patates salatası yapacağım. Hardallı.
Ama onu da dinlemedi
Mela makarna salatası yapacak. Zekiye kurabiye yapasım var dedi. Biz onu yapma dedik ama bebişi var biliyorsunuz.
O da beni kovmaktan
Bakalım Büşra da bir şey yapabilirse yapar, yapamazsa yapamayacak.
Sayan seven kimse yok.
O şekilde arkadaşlar.
Bile yok. Onu kimse sallamıyor.
Nilay canın sağ olsun ya. Ne yapacaksın? Bak diyor, kurban olduğumuz sana bir mesaj atır. Kulum dur diyor.
Dedik şöyle bir
Yapma diyor.
Yok yok öyle deme.
çay falan demlenir. Oturulur, sohbet, muhabbet.
Bunlar yanlış insanlar, örtbas ederler.
Bir güzel.
Sen doğru söylüyorsun.
Kız kıza takılırız. Çocuklar da bir hava almış olur. Bugün zaten cuma ya. Ödev derdimiz de yok. Hafta sonu yarın yapılır dedik ya da pazar günü artık. Böyle kızlarla oturmaca yapacağız. Ufaktan bir kesit almak istedim bu şekilde. Bir yandan kızılcık şerbeti açık.
Ben durmadım. Şu pratik börek vardı ya, ondan da yapayım dedim. Yağımı da eritiyorum. Üstüne koyacağım. İçinde peynir var. Yufkadan güzel pratik bir börek olmuş oldu. Sosunda da yumurta, soda ve süt var.
Polis arabası var Dubai'dekilerde. Gazla gazla gazla, suçlu gidiyor, suçlu gidiyor. Suçluyu yakalamaya gidiyoruz. Hazır mısın? Efendim hazırım.
Ya da balkondan mı öyle gördüm artık bilmiyorum.
Asya gel, kek vereyim sana. Tamam gel. Eylül. Az kardeşim üstünde ağlıyor gel.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Bu da atar mı acaba? Korkuyorum ya kanka ben bundan.
Yok, o atmıyor herhalde. Ben bir hızlı hızlı yiyeyim de gelince yine yerim.
Sen ye ye. Ye ye. Şöyle ben göstereyim diye de çektim de.
Ay bu da güzel olmuş. Bunu nasıl yaptım böyle kanka, sulu gibi mi yaptın?
Herkese tekrar selam. Saatimiz kaç oldu biliyor musunuz? 7. 7'yi 3 geçiyor. Bugün günlerden cumaydı. 24 Ekim Cuma. Şöyle biraz MasterChef'in izlemediğim, yani dünkü bölümüne bakıyorum. Zaten bu sezon çok izlemedim. Şöyle kendimi de göstereyim. Kızlarla yedik içtik. Ay o kadar çok yemişim ki <laughs> kendime göre. Şimdi soda içiyorum. Dur, sodam nerede? <laughs> Sodam şu an beni kurtaracak. Bayağı yedik. Kesinlikle daha ağzıma lokma bile süremem. Patates salatası enfesti. Hardallı, mayonezli, limon, sos, zeytinyağı ve tuz koydum. Mor soğan. Tabii mor soğanı önceden tuzla beraber iyice böyle ezdim ve yıkadım ki acısı çıksın, midemizi yakmasın diye. Ve maydanoz. Patates salatası bu kadardı. Yufkayı zaten biliyorsunuz, daha önce de yapmıştım sanki ben. Yumurta, soda ve süt sosu var. Yufkayı böyle kesiyorum. Koyuyorum. Ortasına sosu döküyorum. Peyniri koyuyorum. Sonra tekrardan o kestiğim yufkaları üstüne serpiştirip tekrardan sosu döküp üzerine margarin ya da tereyağı eritip döküyorsunuz ve fırına. Tam 30 dakikada pişiyor. Yani benimki 30 dakikada pişti 200 derecede. Öyle yedik içtik, oturduk, sohbet, muhabbet. Çocuklar da hava almış oldu, çok iyi oldu. Yani hava da çok güzeldi. Yarın da bakalım. Yarın Anıl da izinli, babam da evde. Bir şeyler yaparız. Videomuza yarın devam ederiz. Şimdi ben biraz yarım saat kitap molası veriyorum kendime. Sonra da saat 9'da da işte Kızılcık Şerbeti var. Ona bakacağım, onu izleyeceğim. Öyle. Sonra makyajımı falan çıkarırım derken Anıl'ın gelme saati gelir. Bugün de böyle oldu. Güzel geçti. Evet. Şimdi kapatayım. O zaman yarın tekrardan görüşürüz.
Ne?
Evet.
Kapat.
Egemen sen aradın ya.
Şarjını bitirme baştan yere.
Şarjını bitirdi Egemen.
Anne nereye gidiyoruz?
Kaç saat? Kaçta çıktık? 1'de 2 saattir dışarıdayız.
12'ye çeyrek vardı.
Şaka yaptım, ben seyretmiyorum maaşla.
Yenge, hayırdır inşallah. Pek tadın yok gibi bir şey. Suluğa bakmaya gideyim, gelirim yine.
Tabii tabii, sen rahat ol Nilay. Sen rahat ol.
Görüşürüz.
Görüşeceğiz.
Sen nereye?
Yani eve kadar bırakamıyorum, ben eşlik edeyim.
Merhaba arkadaşlar. Saatimiz 8 çeyrek oldu. Günün akşamındayız. Şöyle aile keyfi yaptık. Çayımızı içtik. Bir yandan işte böyle YouTube kanallarını izliyoruz açıp. Bir hayalin peşinde 200.000 TL business uçak bileti Singapur'a gidiyorum diye bir videosunu izliyoruz. 2 hafta önce atmış. Bugün zaten gördünüz, güzel bir böyle takıldık, bir dışarı çıktık, balığımızı yaptık. Oralara hep müzik ekledim. Böyle günümüzü ufak da olsa göstermek istedim. Hani konuşmalı olmasa ve neler yaptığımızı göstermek istedim. Cumartesi günümüz böyle geçti. Bir ara ödev de yaptık tabii. Ödevimizin hepsini yapmadık. Yarına da bir kısım az bir şey bıraktık. Yarın da Egemen ödev. <laughs> Yarın da Egemen geri kalan ödevlerini yapacak. Yarın günlerden pazar ve yağmurlu. Şu anda yağmur yağıyordu. Az önce başladı. Yani 6'da mı başladı pardon. 2 saat oldu. Hatta daha fazla oldu ya. Yağmur başladı sanki. Yani böyle 4'ten sonra başladı diye hatırlıyorum ve yarın da %90 yağmurlu gösteriyor. Aslında şey planım vardı. Demek de buluşsak diyordum sahile bir. Hani daha konuşma geçmedi de aramızda yazardım yani şöyle sahilde bir yürüyüş falan yapardık. Sabah çıkıp ama yağmur yağarken yapamayız. Çünkü yağmurlu gösteriyor hava. Öyle. Şimdi oturuyoruz. Bugün böyle geçti. Yarın ödev, yemek. Pazartesi günü kermesimiz var. Ben kakaolu kek yapacağım. Yarından yaparım. Pazartesi götürürüz okula. Öyle. Çamaşırlar falan yıkandı dünden. İşte katlandı, yerlerine asıldı. Günlük rutin işler. Ben de videoyu burada kapatayım diyorum artık. Makyajımı sileceğim ve öyle oturacağız. Belki film falan bakarız Netflix'ten. Takılırız. Sonra da yatış. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Yarına güzel bir şey çorba yapacağım.
Sen de öylesin.
Zaten dün annem çok kötüydü. Hani bekliyorduk yani. Siz bana hiç üzülmeyin. Gelmeye başladılar. Ben bakıyorum kapıya Sevda, sen mutfağa git. Dün akşamdan bir şeyler hazırladım ben. Onları ısıt. Ben çay koydum zaten.